Dünya Trendleri Plus başlıyor. Teknoloji ve yönetişim dünyasında çığır açan gelişmeyi, Avrupa Birliği'nin yapay zeka yasasını incelediğim yeni podcast bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde bu geniş kapsamlı düzenlemenin inceliklerini ve bunun insanlar, vatandaşlar, işletmeler ve inovasyon üzerindeki etkilerini araştıracağız. Avrupa Parlamentosu çok kısa bir zaman önce yapay zeka düzenlemesinde önemli bir dönüm noktası olan yapay zeka yasasını onayladı.
Now, the European Union has agreed on legislation to govern the use of artificial intelligence.
Plus, the European Union passes the world's most extensive A I guide.
Artificial intelligence has taken the limelight this year, but not everyone is buying into the hype.
Bu kapsamlı mevzuat yeniliği desteklerken hızlı yapay zeka gelişiminin yarattığı riskleri de ele almayı amaçlıyor.
The E U is taking charge on A I.
beş yüz yirmi üç milletvekilinin lehte oyu Avrupa Birliği'nin dijital çağda vatandaşların çıkarlarını koruma konusundaki kararlılığının sinyalini veriyor. İtalyan milletvekili Brando Benifei ve Rumen milletvekili Dragos Tudorache bu yasanın şekillenmesinde önemli rol oynayan iki isim.
We had one objective: to deliver a legislation that would ensure that the ecosystem of A I in Europe would develop with a human-centric approach respecting fundamental rights and the European values.
Yasanın güvenli ve insan merkezli bir yapay zeka geliştirme yaklaşımı odaklı olduğunu vurguluyorlar. Tudorache, Avrupa Birliği'nin etik yapay zeka uygulamalarına olan bağlılığını yansıtarak yeniliği teşvik etmekle korumayı sağlamak arasında kurulan hassas dengeye dikkat çekiyor. Yapay zeka yasası yüksek riskli yapay zeka sistemlerine daha sıkı düzenlemeler getiren risk temelli bir yaklaşımı benimsiyor. Şirketler yapay zeka ürünlerini dağıtmadan önce kapsamlı risk değerlendirmeleri yapmalı ve şeffaflık yükümlülüklerine ve telif hakkı yasalarına uymalıdır. İhlaller ciddi para cezalarıyla sonuçlanabilir ve bu Avrupa Birliği'nin uyumluluğu uygulama konusundaki kararlılığının da altını çizer. Kanun, bireylerin ırk, din veya cinsel tercihlerine göre profillenmesine yönelik tahmine dayalı polislik ve biyometrik gözetim gibi potansiyel etik sonuçları olan yapay zeka uygulamalarına ilişkin yasakları içeriyor. Kolluk kuvvetleri için istisnalara izin verilirken Mahremiyetin ve sivil özgürlüklerin korunması amacıyla kamusal alanlarda gerçek zamanlı yüz tanıma için yargı onayını zorunlu kılıyor. Avrupa Birliği mevzuatın geliştirilmesi sırasında teknoloji devleri ve yapay zeka girişimleri de dahil olmak üzere çeşitli paydaşların yoğun lobi faaliyetleriyle karşı karşıya kalmış. Bu baskıya rağmen Avrupa Birliği dengeli ve geleceğe yönelik bir düzenleyici çerçeve oluşturma konusundaki kararlılığını sürdürmeyi başarmış. Lobicilik çalışmalarına direnerek politika yapıcılar kanunun toplumsal kaygıları ele almadaki bütünlüğünü ve etkinliğini desteklediler. Avrupa Birliği'nin yapay zeka yasası güvenilir yapay zeka gelişimi için küresel bir standart belirleyen yapay zeka yönetişiminde önemli bir başarıyı temsil ediyor bana göre. Avrupa Birliği insanların korunmasına öncelik vererek, yeniliği teşvik ederek ve aşırı etkilere direnerek sorumlu ve kapsayıcı bir yapay zeka geleceğinin yolunu açıyor.
And it is adopted. Congratulations on this seminal work. Congratulations.
Gelişen teknoloji ortamını keşfetmeye devam ederken bir sonraki seferde neler karşımıza çıkacak merakla bekliyorum. Gelişmeleri sizin için takip etmeye devam edeceğim. Dünya Trendleri Plus'ta bu bölümde bana katıldığınız ve zaman ayırdığınız için çok teşekkürler. Dünya Trendleri Plus'ın sonuna geldik. aykut et dünya trendleri nokta com adresinden önerilerinizi ve merak ettiğiniz her şeyi benimle buluşturabilirsiniz. Patreon üzerinden destek olmak isterseniz podcast'in açıklama kısmında Patreon linkimiz sizi bekliyor. Bir sonraki bölümde yeniden buluşmak üzere.